Arkadaşlar, Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz. Bugün e, güzel bir hunt'a çıkıyoruz inşallah. E, BİM'e Matchbox'lar gelmiş. Şok'a da Hot Wheels geldiği söyleniyor. Bir gideceğiz, bakacağız. E, inşallah güzel bir av olacak. Uzun zamandır e, ava çıkmıyorum. Arabadan bir başlangıç yapayım dedim. Hadi bakalım. İlk girdiğim BİM'den bu ikisini bulabildim ama içerisi inanılmaz kalabalık olduğu için video falan çekemedim. Bakalım bir sonraki bir yerden daha bulduk. Video çekmez inanılmaz imkansız. Teyzelerden kaynaklı, ablalardan. Bakalım inşallah gezeceğiz. Bu çok hoşuma gitti ya. iki bin yirmi beş beklerken yirmi dörde denk geldik ama olmayan modeller olursa sıkıntı yok. Henüz herhangi bir şoka uğramadık. Evet arkadaşlar, bir şoka geldik. Ben böyle döktüm gelir gelmez acaba dedim bir şey var mı diye. Ne olurdu S T H olsaydım be. Şöyle şunlara böyle bakalım. Görüyorsunuz. Bu modeller bunlar var dostlar. Hani içinden ne alabiliriz diye düşünüyorum. Belki şu Mazda'yı alabiliriz ama ona da çok emin değilim. Ama demek ki şoklara gelmiş. Bu demek oluyor ki şoklara da uğrayacağız arkadaşlar. Ah ulan be. Neyse. Nasip diyelim. Bu muydu acaba? Hangisi S T H tam hatırlamıyorum. T H da yok. Sorarız, başka varsa bakarız arkadaşlar.
Çay kaşığı yok. Yok. Dört kişi şey tatlı kaşığı. O da tatlı kaşığı. Yok, bu yemek kaşığı. Küçük ama bak küçük kaşığı. Yok öyle büyük. Büyüğü yok. Ay bunlar da ne kadar aldı. Onlar bir işe yaramaz.
Merso'yu da bulduk.
Şey, evet. Bir de iki şey yayvan kaşığı bir de Şey başı sen almadın bence.
Geç burada da. Ha, bu da yeni ami. Bir tane BİM'de farklı modeller var. Toyota Prius var bir tane. Şöyle bir Renault var, Kangoo. Arkaya düştü ya. Dodge Charger var. İkinci Toyota var. Sonracığıma Ford Fiesta var, M K iki. Bunu da alalım. Şurada evet bir de bu var. Camaro. Bunu almayabilirim. Başka başka başka. Bir de bu var. Evet arkadaşlar, eve geldik. Ee, BİM avımız bitti. Ee, Bütün girdiğim BİM'leri çekmedim dostlar. Ya öncelikle merhaba, nasılsınız diyeyim. Bütün girdiğim BİM'leri çekmedim. Çünkü tamamında aynı şeyler vardı. Bizde olan modeller, daha evvelden aldığımız ve açtığımız modeller mevcuttu. O yüzden girdiğim BİM'lerin hepsini çekmedim. Şokların çoğuna gelmemiş. Sadece bir tanesine gelmişti. O da da ilk başta çekmiştim videosunu dostlar size. İzlediniz, buraya geldiniz. Ee, çok güzel e, bence modeller bulduk. Zaten Matchbox'ta ciddi manada e, nasıl söyleyeyim size, detaylı modeller. Tamamı hemen hemen modellerin detaylı. Çok güzel modeller buldum, evet, yeniden söylüyorum. Başlamadan önce paket açılışı yapmaya, videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İlk önce şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Space X diye böyle bir kartonetli bir model buldum. Tesla Model X. Şimdi bunun tam olarak ben esprisinin ne olduğunu bilmiyorum. Bu şey S H değil, Super Case değil yani. Ee, tam olarak mantığını ne bu Space'in? Ee, SpaceX'in yani. Bilmiyorum. Şimdilik bunu açmayacağım arkadaşlar. Yani açasım da inanılmaz var ama mantığının ne olduğunu bir arkadaşlar yoruma yazarsa eğer ona göre hareket edeceğim. Muhtemelen de bu şimdi <laughs> açmıyorsam da bundan sonraki videoda açacağım gibi bana geliyor. Şöyle ön detaylarını sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle Tesla amblemi, ondan sonra farlar. Burada yine bu SpaceX'in şu şey, yani Space boşluk demek, X, yani tam bilmiyorum ya, yorum yapmak istemiyorum tam olarak mantığının ne olduğunu bilmediğim için. Arkada da yine stop detayları. Acaba bu Space Case ee, bu Tesla'nın bir modeli mi arkadaşlar? Onu da tam bilmiyorum. Tesla Model X araç. Yani tam bilmediğim için çok da konuşmak istemiyorum. Biraz boş yapıyorum o yüzden. Neyse, önemli değil. Buraya koyalım bunu. Bundan önce birçok arkadaşım bulduğu ve benim aradığım iki tane mükemmel model buldum. Bunları diorama yapınca açacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Indiana Jones'un Indiana Jones'taki bir e, Ducati motor. Abi çok iyi ya. Ya tam dioramalık yani. Ateş beni çağırıyor. Muhtemelen bu Indiana Jones'un e, bir altmış dört veyahut da e, bir elli ölçekte modellerini çıkarttıracağım. Figürlerini. Bunlara bir diorama gelecek. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bir bu. Bir de tuk tuk bulduk. Bir tane de. Bunu ilk defa gördüm. Çok iyi. Birkaç tane daha gördüm. Aslında şey niyetim vardı. Bundan da buldum bir iki tane. Bundan da buldum. Alayım açayım. Anasara gerek yok dedim. Şimdi daha iyi şeyler bulurum dedim. Hiç durduk yere masraf yapmayalım. Şeyi merak ediyorum. Gerçi içinde acaba e, direksiyon hareket ediliyor ediyor mu? Onu da merak ediyorum. Şu anda açmıyorum. Dediğim gibi böyle kartonetinde kalsın. iki bin yirmi dördün serisinden zaten bu. Kartonetinde kalsın dostlar. E, buna bir diorama yaptığımız zaman agaları açarız be. He? Çok iyi değiller mi lan?
Tuktuklar. <laughs> İlk defa görüyorum bak bunu. Bunu çok gördüm. Herkesin aldığını da gördüm. Yani geçmişte Migros'lardan falan. Ama bu tuk tuku ilk defa görüyorum arkadaşlar. Şöyle bir su içelim. Ve ilk iki bin yirmi beş Matchbox'ımız iki bin yirmi Toyota Prius Prime. Şöyle arkasını göstereyim. Önünü göstereyim. yüz yirmi beşteki yüz ikinci model Toyota Prius. Ulan bunları da ha. Açmak bayağı. Aa, aga bak işte ne diyoruz? Şu koruma varsa bu model özel bir modeldir arkadaş. Bu elektrikli değil zannedersem. Elektrikli mi arkadaşlar bu model? Tam olarak bilmiyorum. Neyse. E, Toyota Prius. Şöyle tavan komple cam. Direksiyonu solda. Ön tarafına geldiğimiz zaman şöyle Toyota amblemi. Farlar arkadaşlar şöyle boydan boya çizgi. Far detayları. İçini komple görebiliyoruz tavan cam olduğu için. Tek kapı enteresan bir şekilde. Arkasına geldiğimiz zaman işte Prius yazısı, Toyota amblemi, yine boydan boya e, stopları mevcut modelde. Dostlar şöyle bakın göstereyim. Biliyor musunuz? Ya Matchbox olduğu zaman e, ben Hot Wheels'ten daha böyle bir şeyle gidiyorum. İştahlı çünkü full detaylı. Baksana içinde. Bu da yine bence kauçuk tekeri hak eden bir model. Detaylarının çok olmasından kaynaklı. Bak tipi mipi böyle bir Tesla'ya benziyor. Ee, çok böyle yakışıklı bir araba değil ama çok detaylı bir araba. Bu da bizim için e, efendime söyleyeyim kauçuk teker takmamıza yeterli. Neden dostlar? Hemen şu agamı şöyle koyayım. Ve bir sonraki modelimize geçelim. Bir adet bin dokuz yüz yetmiş Ford Bronco. Ya bu <laughs> modeli gördüğümde e, şey mister Bean'in arabası zannettim uzaktan. Hemen kartonun kenarından, renginden falan yaklaştım. İnanılmaz yükseldim. E, baktım ki değil, Ford Bronco. <laughs> Ben de direkt aldım, iki bin yirmi dördün arabası ve full detaylı bir model. Aga be, açıl lan. O Matchbox'ları açmak da zor ha. Aha, yavaş. Paramparça ettik be. Ve bir adet Ford Bronco. Evet, rengi çok iyi. Gerçekten rengi çok iyi. Altı full demir. Şöyle bakın, iç döşemeleri beyaz. Öne baktığımız zaman bir Ford yazısı, far detayları, sinyaller. Şurada. Kaputu bakın ne kadar büyük, heybetli bir model. Gayet de güzel bir model. Şöyle bak, şu içindeki şu direği olmasa var ya, ah ulan ah. Arkaya bakalım, yine Ford yazısı var. Şurada ne yazıyor arkadaşlar?
Ne olduğunu tam da Bronco yazıyor zannedersem. Öyledir. Şimdi video izleyenler kanser oldu. Ulan Bronco yazıyor, görmüyor mu? <laughs> Ama bence tabii ki herhangi bir bir odakla amortisörümüz yok. Şöyle bakalım. Şöyle gelelim ve buraya koyalım. Ve bir sonraki modelimize geçelim dostlar. Yeniden modele geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da res şu alttaki şeyi de market otopark dioramasının temelini de paket açılışı için kendimize yer yaptık resmen. Şunu da bir bitirsem artık ya. Başlayamıyorum. Başladığım zaman bitiriyorum biliyorsunuz. Ve buna buna gerçekten vuruldum. iki bin yirmi iki Porsche Macan hani harika bir model bence. Yani rengi zaten turuncu agam. Çok iyi model bence ya. yüz, yüz adetten on birinci sıradaki modelmiş. Bakalım. Abi bunun nasıl koruması olmaz ya? Bu Porsche bir kere aga. Vay be. Evet, rengi turuncu. Görüyorsunuz. Amblem, Porsche amblemimiz mevcut. Far detayları var. Direksiyonumuz solda. İç döşemeler siyah. Dikiz aynaları mevcut arkadaşlar. Şöyle kapı kol detayı. Yine bunun içinde de bir direk var. Bu direği neden koyuyorsunuz abi ya? Şu pençin devamı da koymayın be. He? Şöyle bakın, yine Porsche amblemimiz mevcut. Porsche Macan. Burada Panamera mı yazıyor? Macan yazıyor. Tabi alışmışız diğer. Çok iyi be. He? Ne diyorsunuz? Abi işte hep yine bir e, Matchbox övücülüğü yapacağım da. Şöyle bakın yakıt kapağının, yakıt deposunun kapağı. Abi full detay yapıyor. Bak adam saçma sapan bir şey yapmıyor. Modelleri yani full detay dediğimizde olay da şu yani zaten arkadaşlar. Ee, ne onun adı? Far, stop, plakalık, işte bak Macan yazmış, işte o yazılar. Bunlar yani çok ahım şamlı şeyler değil. Bakın cam tavan, sunroofu var. Şöyle. Canavar mı? Canavar. Bir modelimiz var arkadaşlar. Ve bir sonraki modele hemen geçelim. Bu model de bayağı kaslı. Bunu ben şöyle ilk gördüm. Bakın. Şeyini görmeyin. G T R'a benzettim ya. Üstteki şeyi görmeyin. Şurayı. Diyeceksin ki abi ne alaka, ama uzaktan benziyor abi böyle kutunun içinde. Bir geldim Porsche dokuz yüz on bir G T üç. Çok iyi ya. Bence yani ikidir Porsche açıyoruz. Ama abi yani G T ya. G T'ye de biraz sardım. Gerçi genelde şey Mini G T'den G T serisi e, Lamborghini alıyorum ben genelde. Lambo seviyorum. Bundan da Porsche sardık. Evet arkadaşlar, Porsche dokuz yüz on bir G T üç.
Bak gerçekten ya bu araba yani gözünün alabildiği bütün virajları dönebilen bir araba. Şimdi ben tanıtım videosunu izlemiştim. Bir dört beş ay önce bu G T'nin. Hani bir tane abi de vardı, Türk. O söylüyor. Yani diyor, gözün alabildiği bütün virajlara bu arabaya dönebilirsin. Öyle bir araba gerçekten. İnanılmaz hızlı bir araba. Şöyle bakın, Porsche amblemi, ızgaralar, farlar, böbrekler. Çok güzel bir spoiler. Spoiler mu? Spoiler. G T üç yazısı. Bak abi işte plaka. Görüyorsunuz aga. Bak bak detay ya, bu kadar ha. Stoplar, farlar, plakalık. Şuraya bir şey. Ee, ne onun adı? Ee, egzoz çıkışı, G T üç, spoiler yazısı. Egzozu acaba griye boyasam mı lan şimdi? Neyse, direksiyonu solda. Ha, tek kapı zaten abi. Bak. Bu kadar ha. Bunun, bunların yaptığımız zaman bu araba detaylı oluyor. Çok ekstra fazla bir şey istemiyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yani bunu bulursanız affetmeyin, alın. Çok kaliteli bir model. İnanılmaz tavsiye ediyorum. Bismillah. Ve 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 bugünkü son modelimize geçelim. <laughs> Bak kartonetlerinde de aa bak şeyler var, görüyor musun? Bak arkada şimdiki videoda şeydekilerinde gördüm. Ağaç mağaç, hani dioramamsı. Aa, bunun, bu Matchbox'larda böyle şeyler mi vardı lan? Hiç ben bunları hatırlamıyorum ha. Ve bir adet iki bin yirmi dört bin dokuz yüz altmış üç Mercedes-Benz iki yüz otuz S L. Bunları da hiçbir yerde bulamamıştık. Hiç denk gelmemiştik. Yine BİM agamız sağ olsun. iki bin yirmi beşten modeller vardı da ya bende olan modeller de vardı. Beğenmediğim modeller falan da vardı. O yüzden almadım. Beğendiğim, kendime hoş gelen, hoşuma giden <laughs> kanalımız gibi hoşuma giden şeylere aldık. Hemen bin dokuz yüz altmış üç Mercedes iki yüz otuz S L, gerçek bir klasik. Bakın arkasına şu bakın, aydınlatmalar falan konulmuş buraya, dubalar var. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Çok iyi ya. Aga bunda niye koruma yok ya? Saçma sapan modellerinde koruma var, bunda yok. Evet dostlar, bin dokuz yüz altmış üç Mercedes-Benz beyaz.
Hemen mi boya attın lan? Ama atacak bak şuradaki. Önemli değil. Şöyle görüyorsunuz. Üstü açık modelimiz. Ön cam böyle hafif mavi. Aynen mavi. İç döşemeler kırmızı. Zenginliğimizi gösteriyor. Bakın ee, şey gaz, fren, debriyaj. Bak çok basit abi. Bunu oraya görüyor musunuz? üç tane çatal gibi demir çıkarmış adam. Ve bu bir detaydır dostlar. Görüyorsunuz. Şöyle ön tarafına geldiğimiz zaman farlar. Agalar. Sonra Mercedes'in amblemi mevcut. Görüyorsunuz. Izgarası mevcut. Koruması yani. Kapı kolumuz şöyle mevcut. Tekerini değiştirdiğimiz zaman harika bir model olacak. Yine Mercedes amblemimiz mevcut araçta. Plakalık mevcut. Ee, şurada e, efendime söyleyeyim iki yüz otuz S L yazısı var. Hemen şöyle çok net gözükmüyor ama var. E, stoplar mevcut. Yıldızımız var. Ha, bu kadar basit ya agacım. Ha, sinyaller var. Turuncuya boyarsak şuraları da oldu sana sinyal. Nasıl olur lan acaba? Şöyle. Heh, bak bir tane de buraya. Aha. Bak sinyal koydum. Bak bir tane de buraya. Şunu sileyim bir dakika. Oğlum video bir anda şeye döndü. Kastıma döndü ama olsun. Kuruyacak. Bir dakika bir daha yapacağım. Bak gurur yaptım bir dakika. Şu diğeri çok güzel oldu da. Evet bak şimdi şuraya da bunu böyle yapacağız. Şöyle bir önce bir sileceğiz. Sonra kıyıları doldu. Şuralarını şöyle. Heh. Tamam, çok güzel olmadı ama önemli değil. Bak bu kadar abi. Aha, ben kalan detayları da ben yaptım. Şuraya bir. Evet. Bu kadar abi. Gördüğünüz üzere Mercedes'imizde böyle detaylarını da biz koyduk. Ben onu düzeltirim sıfır numaralı fırçayla. Gayet güzel, gayet hoş modellerimiz oldu. Kapağı nerede bunun? Hah, burada. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup, yorum yapıp, beğenip paylaşmayı unutmayın. Shortlara gidin dostlar. Her gün short atmaya çalışıyorum. üçer, beşer, altışar, yedişer neyse. Ee, oralarda yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Bay bay.